Cumhuriyet İlkokulu'ndan geldiler.
Yenişehir'de okuyunca.
Şiir mi okuyacaksın? Oku hadi.
Ne şiiri?
Ne okuyayım dedin sen?
Yok, biz Yenişehir Okulu'na misafir olarak geldik.
Ben de şiir okuyayım diyor, anlıyorum ha.
Şu anki e, tek ilacımız zaman ve sabır, empati ve anlayış.
Umarım memleketim en kısa zamanda toparlanır. Çünkü yani nereye gidersek gidelim memleketimiz gibi değil.
Memleket gibi olur mu ya? Kendi yurdumuzun toprağı.
Kız yurdu olduğu için sadece kızları alıyorlar ama bu deprem yüzünden herkesi aldılar. Allah bağışlasın yani.
Antakya halkı çok şeydir.
Komşular değişti, yüzler değişti.
Ee, hani memleketini de kendi memleketlisini de çok iyi tanır ve bulur.
Hepinize merhabalar, ben Sinan Taymin Albayrak. Bugün Mersin'deyiz. Bugün Mersin Kız Öğrenci Yurdu'na geldik. Burada yaklaşık olarak beş bin altı yüz kişi misafir ediliyor. Arkada görüyorsunuz çocuklarla oyunlar oynanıyor. Çeşitli eğlenceler, çeşitli aktiviteler düzenleniyor. Ee, biz sadece deprem bölgesinde değil, deprem bölgesindeki insanlara kucak açan insanların da e, yanında olmak istiyoruz. Onların da hikayelerini anlatmak istiyoruz. Buraya sığınan, burada ne aradı, ne buldu, e, bu insanların bu hikayelerine şahitlik edeceğiz. Çınar, saçlarına hayran oldum Çınar. Çınar, burada mı kalıyorsun?
Yok.
Mersin'de yaşıyorsun.
Ziyarete geldik, evet.
Tamam. Hoş geldin, yardıma geldin. Neye yardım etmeye geldin?
İşte depremzede çocuklara işte ne bileyim sınıfça kekler falan topladık, dağıtacağız onlara.
Vay, çok sağ ol.
Evet.
İyi yaptınız.
Tamam. Rica ederiz.
Ee, hangi okul adına geldin? Peki hangi okuldan?
Yenişehir İlkokulu.
Buradan
Cumhuriyet. Cumhuriyet İlkokulu.
<laughs> Cumhuriyet İlkokulu'ndan geldiler.
Biz Yenişehir'de okuyunca.
Şiir mi okuyacaksın? Oku hadi.
Ne şiiri?
Ne okuyayım dedin sen?
Yok, biz Yenişehir Okulu'na misafir olarak geldik.
Ben de şiir okuyayım diyor, anlıyorum ha. <laughs> Teşekkürler.
Misafir, misafir olarak.
Onlar adına da biz sana teşekkür ediyoruz o zaman. Biz burada şimdi hazırlıklarımızı yaparken abimiz, dostumuz, kardeşimiz geldi.
Estağfurullah, kardeşiz biz.
Bir yiğit adam belli.
Allah razı olsun cümlemizden.
Ee, Hatay'dan gelmiş ailesiyle. Şu anda burada kalıyorsunuz değil mi?
Aynen, yurtta kalıyoruz. Şu anki e, tek ilacımız zaman ve sabır, empati ve anlayış. E, saygı sevgiyi eksik etmesinler. Herkes çok zor durumda. Maddi anlamda gençlerimiz olsun, büyüklerimiz olsun. E, tabloya hangi gözle bakarsak bakalım. E, dokunacağınız yüreklere biraz dikkatli olmanızı Ben bir kardeşiniz olarak tavsiye ediyorum. Ee, şu an dokunduğunuz her can dokunmadan ağlayacak durumda. Ee, bazıları bunları e, başka şekilde kullanabiliyor. Onları biz zaten görebiliyoruz. Ee, Sinan abimize ben ruhen kalben teşekkür etme amaçlı bekledim.
Allah razı olsun.
Cümlemizden, senden de, senin gibilerinden de. Ee, sizin gibi yüreği güzel insanlardan da Allah razı olsun.
Sağ olasın abi. Kaç kişi buradasınız?
Burada biz ailece buradayız.
Hatay'ın kaçıncı gün geldiniz buraya?
Annem, e, gün olarak hatırlamıyorum ama ortalama bir yirmi gün oldu sanırım, belki daha fazla.
Orada ne yaptınız? Çadırda mı kaldınız?
Şimdi şöyle bir şey, biz e, deprem gecesi o anı zaten e, evin içindeydik.
Evet.
Onu birebir yaşadım ben. E, çok ağır bir depremi geçirdim, geceyi geçirdim. O anki e, savcı, hakim, devlet, bayrak her şey senin ruhun oluyor. E, o salisede Allah şahit olsun ki elimizden geleni yaptık. E, çıplak ellerle ne yapabildiysek onu yaptık. Duamızı esirgemedik. Cenazesi olan insanların gözyaşı olduk.
Burada bir güzel kızımız var. Bizi bekliyor. Gel bakayım buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şu an benim doğum günüm olduğu için biraz dışarı çıkmak istedim.
Haha, senin doğum günün bugün.
<laughs> Evet, bugün benim doğum günüm.
Peki. Yurtta mı kalıyorsun?
Yurtta kalıyorum.
Hatay'dan mı geldin?
Evet, Hatay'dan geldim.
Bugün doğum günü. Bugün hep beraber onun doğum gününü kutluyoruz. Bu bölümü sana hediye ediyoruz biz.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Adını öğrenebilir miyiz?
Dilara.
Dilara. Ya Rabbil Alemin. Dilara, burada hayat nasıl geçiyor? Bir anlatsana bize bakalım.
Burada hayat yani oradakinden <laughs> biraz daha iyi geçiyor.
Burada kim kim kalıyorsunuz?
Anneannemleydik. Anneannemi bugün yolcu ettik. E, Hatay'a döndü.
Hatay'a mı döndü? Hatay'da nerede kalıyor?
Çadır, <laughs> çadırda kalacak.
Neden neden gitti peki?
Ailem de çadırda kalıyor. Memleketin havası farklı. Onun için evet bazı
O doğru değil mi ya? Yani ne olursa olsun ben memleketime dönmek istiyorum, şehrime, evime dönmek istiyorum diyor insanlar yani. Ee,
özellikle yaşı büyük insanlar memleketinden uzaklara gidemiyorlar. Benim babamla annem de aynı şekilde.
e.
Hani ne kadar yaşam şartları orada çok zor olsa da yine de memleketinde kalıyorlar.
Hadi buraya bir şey söyle. Hatay için bir şey söyle.
Umarım memleketim en kısa zamanda toparlanır. Çünkü yani nereye gidersek gidelim memleketimiz gibi değil.
Hiçbir yer memleket gibi değil, hiçbir yer Hatay gibi, Maraş gibi, Malatya gibi, Antep gibi değil. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Biz hemen hemen her gün giriyoruz Hatay'a.
Evet.
Her gün bir bölgesine geçiyoruz. Yıkılmayan bir yeri yok.
Şu an maalesef evet, aynen.
Sağlam kalan tek bir yerini göremedim açıkçası.
Az hasarlı olan binalar bile şu an bu depremde, artçı depremlerde onlar da gidecek.
Bak biraz önce Dilara kardeşimiz vardı burada.
Evet.
Anneannesini yolcu etmiş galiba. Anneannesiydi değil mi? Anneannesini yolcu etmiş Hatay'a tekrar. Neden diyorum? Orada olmak istedi diyor.
Oranın havası bile farklı tabii ki.
Çadıra gidiyor. Çadırda kalacak orada. Ama toprağında olacak yani.
Şu yağmur. Evet, biz de toprağımızda olmak istiyoruz. Memleket gibi olur mu ya? Kendi yurdumuzun toprağı.
Her yer yurt bize inşallah.
Öyle öyle çok şükür kapılarını açtılar, bizi sığındırdılar bizi.
İnşallah hayatımız olduğu sürece, canımız var olduğu sürece bak kurban olurum.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Allah güç kuvvet versin hakikaten yani.
Amin, amin.
Müdür hanım, size anlatıyorlar bize.
<laughs> Öyle mi?
Allah razı olsun diyorlar.
Cümlemizden.
Ökeç abim, lütfen rica etsem sizi de böyle alsak, beraber olsak böyle. Ee, ben bir de sizden dinlesem.
Evet.
Yurdumuzun müdüresi, e, değil mi efendim?
Münire Şimşek, doğru.
Münire Şimşek. Neler oluyor burada bir anlatabilir misin?
Mersin Kız Yurdu Müdürü. Depremin ikinci gününden itibaren yaklaşık beş bin seksene varan bir rakamla çok ciddi bir şekilde Hatay, Maraş, Antep, Adıyaman ve Malatya'dan gelen depremzedelere ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Tabii onların gelmesiyle başka bir hizmet başladı bizim için. Buralarda ilk defa çocuklar, ilk defa yaşlı, hasta, hatta yatalak misafirlerimiz oldu. Gençlerle, çocuklarla yapılan farklı etkinlikler bizim için de ilk defa tecrübe ettiğimiz, onların yaralarını sararken de kendimizi mutlu hissettiğimiz bir çalışma içerisine girmiş olduk.
Onlar adına da ben teşekkür etmek isterim burada.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen.
Peki ne kadar kalabilecekler burada? Yani okullar açılacak, eğitim başlayacak, yurtlara öğrenciler gelecek. Ne olacak?
Şu an tabii ülke gündemine bağlı olarak bölgedeki konteynerların takviyesi yapılana dek misafirlerimiz buradalar.
Eksiliyor mu peki sayı buradan?
Tabii günlük olarak, günlük olarak çıkışlar oluyor.
Çoğalıyor mu?
Konteynerlarını, çadırlarını sağlayan aileler bölgeye tekrar geri dönüyorlar.
Ama süreç içerisinde konteynerler sağlandıkça belki de çadıra bile razı.
Tabii.
Bakın işte biraz önce konuştuk. Çadırına döndü.
Evet.
Ee, bir teyzemiz dönmüş. Vatanına, toprağına, memleketine dönmek istiyor.
E tabii.
Sen bilirsin abi.
Evet, evet, evet.
Ee, bu arada yaranı deşmek olacak ama abi tekrar başın sağ olsun.
Eyvallah, eyvallah Sinan abi. Allah razı olsun.
Ökeş abim ablandı değil mi abi?
Ablam, ablam kaybettik. Evet.
Maalesef depremde, depremde ablasını kaybetti.
Evet.
Kurtarıldı haberini ben aldım biliyorum.
Kurtardık, kurtardık. Sonra işte enkazdan çıkarttık ama hastanede vefat etti. Kurtaramadık hastanede.
Allah sabır versin abi, güç versin.
Eyvallah abi.
Herkesin hikayesi var.
Evet.
Herkesin hikayesi maalesef acı. Ee, sevdiğimizin, tanıdığımızın da uzağında olan bir insanın da yine yakınının vefat haberini alıyorsun.
Evet.
Herkes bir yerinde maalesef bir kayıp haberiyle geliyor. Şimdi biraz da ekranlarımızı renklendirelim istiyoruz. Renk ayarlarıyla lütfen oynamayın. Burada çok renkli bir karakterimiz var. Çok güzel bir karakterimiz var. Tanıyabilir miyiz efendim?
Ee, dokuz yaşın, ay pardon on yaşındayım.
on yaşındasın.
İsmim Bengü, evet.
Bengü. Bengücüm, duyduğuma göre sen buraya kendin gelmişsin, yardım etmek için gelmişsin.
Yok, drama grubuyla geldik.
Ha, drama grubuyla geldin. Şahane. Bu kostüm kime ait?
Buradan verdiler.
Buradan verdiler. Sen de elinden geldiğince burada çocukları eğlendiriyorsun. Onlarla oyunlar oynuyorsun.
Evet.
Bir de böyle çikolatamız var. Çikolata dağıtacağız şimdi beraber Bengü'yle. Nasıl çocuklar burada? Peki oyunlar oynayabiliyorlar mı? Eğlenebiliyorlar mı?
Evet, eğleniyorlar da yani çok sert davranıyorlar.
Kim sert davranıyor? Bir dakika, bir dakika. Burada bir haber var.
Birçoğu sert davranıyor ama ben takmıyorum çünkü onlar da yani deprem bölgelerinden geldikleri için.
Ha, okey. Şimdi galiba Hatay'dan çok büyük korkularla, dertlerle geldiler. Biraz da böyle öfkeliler galiba çocuklar.
Tatmadıkları bir şey kalmadı. Çikolata dağıttılar. Her şeyi dağıttılar. Ayakta kalan marketleri de e, kırıp çocukları bir şey dağıttılar. Ve başka ülkelerden e, bir tır dolusu e, yani kahvaltı getirdiler. Yani bizi aç bırakmadılar Allah'a şükür. Ve burada da kız yurdu olduğu için kız yurdu olduğu için sadece kızları alıyorlar ama bu deprem yüzünden herkesi aldılar.
Oraya bak.
Allah bağışlasın yani.
<laughs> Sen şahane bir adamsın Mehmet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olasın. Bir içeri girelim mi? Ne var? İçeride ne var?
İçeride dağıtacağımız şeyler falan duruyor. Eşyalarımız falan var içeride.
Osman gel şuradaki arkadaşların yanına bir gidelim. Gelin bakalım. Gel bakalım.
Sadece veliler var.
Tamam. Oradaki arkadaşların yanına bir oturmak istiyorum ben. Şu arkadaşın yanına. Merhaba. Aranıza oturabilir miyim? Buraya oturabilir miyim? Geldim ben de. Geldim. Hoppa. Merhaba. Merhaba dostum. Aa, biz çiko- çikolatamız var. Mehmet arkadaşım, müdür yardımcımız. Arkadaşlarımıza birer tane çikolata verebilir miyiz? Lütfen. Merhaba. Adın ne?
Benim adım Harun.
Hı? Peki Hat
Arada sırada tek altı yaşındayım.
altı yaşındayım.
Hatay'dan mı geldin?
Hatay'dan gelmedik, Silifke'den geldik.
Ben de söyleyeceğim.
Evet. Sen de söyle.
Ben Hatay Antika İstanbul.
Öyle mi yaptın? Hoş geldin o zaman. Tamam. O zaman beraber bir kalkalım, bir yürüyelim bakalım burada neler oluyor. Mehmet hadi biraz dolaştır burayı.
Ben de
Merhabalar, tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Atilla Bayar, e, drama öğretmeniyim.
Ben sizi gördüm demin bayağı enerjik bir şekilde.
Evet, aynen aynen.
Çocuk...
Şimdi Mersin'de bütün e, drama etkinlikleri ben yaptığım için normaldir yani, olabilir.
Vallahi mı?
Evet, aynen.
Kolay gelsin size.
Evet.
Gelin buraya.
Bunlar bunlar Cumhuriyet İlkokulu öğrencileri.
Evet.
E, kendi imkanlarıyla birlikte paralarla aldılar bu hediyeleri. Çocuklara dağıtmak için.
Helal olsun.
O yüzden onları kutluyorum.
Çok teşekkürler kızlar.
Evet.
Yüzünüz, tebessümünüz, enerjiniz çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, her gün gelebiliyor musunuz yoksa ne kadar sürede bir?
Ee, şöyle haftada e, cumartesi günleri geliyoruz. Geçen hafta da gelmiştik.
Evet.
Yine drama grubu olarak. Aynı zamanda Gençlik Merkezi'nin drama grubumuz var.
Başarılar diliyorum tekrardan. Hoşçakalın. Hoşçakalın kızlar. Bye bye. Begüm'cüğüm teşekkür ederim. Gel bir öpeyim seni. Ah. Baş baş tatlım benim. Onu ben alayım tatlım benim. Hoş bulduk. Merhabalar. Müdür hanımı arıyoruz. Ökeş Bey'i arıyoruz. Kaybettik.
Aşağıdan.
Aşağıdalar mı?
Onlar gençlik merkezinde olması lazım.
Evet aşağıda görmedin mi?
Hadi oraya gidelim o zaman.
Sen götürebilecek misin?
Orada aşağıda görmüş.
Peki paşam.
Tamam. Teşekkürler.
En büyük başkanı da
<laughs> Hadi gel götür bizi. Merhabalar. Çok güzel bir yurt yapılmış burada ya Mehmet. Nasıl?
ama ne?
Akdeniz Olimpiyatları döneminde yapıldı. iki bin on üç.
Hı hı.
O dönemden bu zamana kadar.
Çok güzel bir bina ama hakikaten. Ee, o zamandan beri yurt olarak mı değerlendiriyor?
İlk olarak olimpiyatlarda açıldı. Sonrasında evet kız yurdu oldu burası.
Hı hı. Şimdi de depremzedelere ev sahipliği yapıyor.
Burada.
Ee, bilenler bilir, ben Kaş'ı çok severim. Daha önce Kaş'ta karşılaşmışız, fotoğraf çekilmişiz.
Abi burada. Abi burada.
Nerede? Hah orada, evet, müdür hanımı bulduk. Merhaba. Müsait misiniz? Merhaba, gel bakalım. Merhaba yakışıklı. Memnun oldum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ah, Hatay'dan mı geldiniz siz de?
Evet, Antakya merkezden.
Rahatsızlığınız nedir?
Enkazda kaldım ben. Bacağımdan ameliyat geçirdim.
Çok geçmiş olsun. Ne durumdasınız şimdi?
Yani daha iyiyim çok şükür. Tabii ki fizyoterapi falan alıyorum.
Nedir tam olarak durum peki? Yani belde bir zarar var mı?
Bacağımdan ameliyat var. Kaburgalarımda kırık var. Onun dışında belimde falan bir sıkıntı yok.
İnşallah geri döneceğiz diyor insanlar. Ama adresler değişti artık herhalde, değil mi? Yani dönüş olsa da kim kimi nasıl bulacak bir daha?
Her yerde işte. Antakya halkı çok şeydir.
Komşular değişti, yüzler değişti.
Ee, hani memleketini de kendi memleketlisini de çok iyi tanır ve bulur, emin olun.
Bulur. Nerede olsa olsun.
Nerede olursa olsun bulur.
Aha, çok güzel.
Zaman lazım.
Sen ne yapıyorsun güzelim?
Hiçbir şey.
En sevdiğin oyuncağın hangisiydi?
Araba.
Hı?
Arabalara.
Arabaları mı? Arabalar gitti mi hepsi? Büyüklerin de arabaları gitti, küçüklerin de arabaları gitti.
Her şey.
Her şey gitti.
Hiçbir şey kalmadı. Şehir göçtü, yollar ayrıldı. Evler gitti.
Yani önemli olan o değildi ama keşke bu kadar yıkım olmasaydı. Gerçekten deprem değil bina öldürüyor insanları. Ben buna inanıyorum.
Kız Öğrenci Yurdu'ndaydık. Burada beş binin üzerinde insanı misafir ediyorlar. Hepsi civar illerden, deprem bölgelerinden geldiler. Adıyaman'ından Hatay'ına kadar. Buradalar ee, ve tek hayalleri, tek arzuları tekrar geri dönebilmek, topraklarına, evlerine, en azından o yıkıntılarının arasına dahi olsa bir çadır kurabilmek derdindeler. Ee, tekrar hepsine güç diliyorum. Böyle yapıyoruz hepsine. Sizleri seviyoruz. Bizler hep buradayız.